Evet arkadaşlar, size bugün poweriso programı nereden indirilir, ee, nasıl kurulur ve nasıl kullanılır onu göstereceğim. Önce şimdi Google'a giriyoruz. Google'ı açtıktan sonra burada Power I S O yazmamız yeterli. Şimdi buradan Download bölümüne giriyoruz. otuz iki bit mi altmış dört bit mi hangisini indireceğiz? Bunu soruyorsanız şöyle yapalım. Bilgisayarımızı sağ tuşa tıklayalım. Özellikler diyelim. Bakın buradan e, Windows sistem türü altmış dört bit olarak görünüyor. Evet, altmış dört bit olarak indireceğiz demek oluyor bu da. Buradan altmış dört bit olarak tıklıyoruz. Evet, indirim başladı. Güvenlik uyarısı verdi Windows. Önemli değil. Devam ediyoruz ve kurulum e, indirme tamamlandı. Kuruluma geçiyoruz. Şimdi kurulumda kurulumda yapmamız gereken şey şu. poweriso programı ne işe yarıyor? poweriso e, I S O dosyalarını bilgisayarınızda çalıştırmanızı, ayrıca C D ROM'unuzda bulunan C D'nin, D V D'nin I S O olarak kaydını sağlıyor. Şimdi göstereceğim. Kurulumunu, bir kurulumunu yapalım. İleri. Şimdi burada diyor ki e, sanal sürücü kaç tane oluşturmak istiyorsunuz diyor. Yani bilgisayarımızda bir, diyelim ki bir C D ROM var. D C D ROM'u. Ona bir tane daha ekleyecek. E C D ROM olacak. Ya da F ya da G, ne fark eder işte. Hani, e, istediğiniz isimde olabilir. Sorun yok. Ama kaç tane eklemek istiyorsunuz? Ben bir tane ekleyeceğim. Gerek yok birkaç taneye. Bir tanesi yeterli. E, otomatik olarak başlatacak. Yani bunu kurduğumuz zaman otomatik olarak bilgisayara bunu ekleyecek. Ayrıca, ayrıca e, başka burada hangi dosyaları poweriso ile ilişkilendirmek istiyorsanız bunları buradan seçebiliyorsunuz. Ama bizim için e, en önemli olan iki dosya I S O ve D A dosyaları. Ya da e, bazen Nero'nunkileri de N R G'leri de ekleseniz olabilir. Ama bize sadece I S O ve D A yeterli. Kapat diyorum. Şimdi bakın. Şimdi poweriso kendi sayfasına yönlendiriyor. Tebrik ediyor bizi kurduğumuz için. Başlata bastı ya da şöyle yapın. Bilgisayarıma gireyim. Bakın şimdi. Ve şu an e, gelmedi. Çünkü kapatıp açmamız gerekiyor. Ama poweriso programını açayım. Ben size detaylarını anlatacağım. Şimdi tabi burada lisans satın almamızı istiyor. Şimdi biraz bekleyelim. Geçsin. Ondan sonra kapattık. Evet. poweriso programı e, aç dediği zaman aç dediği zaman bir I S O dosyasını açıyor ve e, bilgisayarımıza ekliyor.
Evet, gördüğünüz gibi kurulum tamamlandı. Kurulum tamam, tamamlandıktan sonra gelen ekran bu. Ee, şimdi nasıl kullanılır onu göstereceğim. Şimdi yeni dediğiniz zaman, yeni dediğiniz zaman bakın buradan şuradan tıklayarak yeni bir D V D kalıbı, U D F kalıbı, işte bu kalıplardan birini birini oluşturabilirsiniz. Ya da ya da aç diyerek aç diyerek bir e, kalıbın içini görebilirsiniz. Yani bir I S O dosyasını ya da D A A dosyasının içini görebilirsiniz. Bakın tıkladım. Bu C, bu kalıbın içi, yani şuradaki kalıbın içi, bakın içinde neler varmış burada tek tek görebiliyorsunuz. Burada görebildiğiniz bütün bilgiler bu şekilde görünüyor. Şimdi kalıbın içini gördük. Peki bu kalıbı eğer bilgisayarımızda kullanmak istersek ne yapacağız? Şimdi onu da birazdan açıklayacağım ama önce diğer menülerimize bakalım. Kaydet, kaydet. Ekle dediğimiz zaman bakın bir e, I S O dosyasını ekleyip onu kullanmamızı, çıkar da sanal sürücüye takılmış olan şeyi çıkarmamızı sağlıyor. Sil var. Sanal sürücüyü ve I S O dosyasını silmek için kopyala, sıkıştır, yazdır var. Şimdi yazdır ne işe yarıyor? Yazdır şu işe yarıyor. Şimdi diyelim ki elinizde bir kalıp var ve bunu bir D V D'ye yazdırmak istiyorsunuz. Ya da şöyle söyleyeyim. Elinizde bir D V D'niz var ve bu D V D'nin kalıbını daha önce aldınız, bir kenara koydunuz. Ve yıllarca ondan, ondan bilgi kopyalayıp kullanıyorsunuz. Bu yazdırla beraber açtığınız bu I S O dosyasını, şuradaki dosyayı, şuradaki dosyayı bir C D ya da D V D, hangisini istiyorsanız artık C D kalıbı, kalıbıysa C D kalıbına, D V D kalıbıysa D V D kalıbına yazabiliyorsunuz. Ya da ya da ya da e, sizin istediğiniz e, bir dosyayı yazmak için de kullanabilirsiniz. Şimdi burada menüler böyle. Yerleştirdiğiniz zaman şimdi bakın bilgisayarımda bir sanal sürücü oluşturdu poweriso. Bakın şurada C D ROM E. Peki bu sanal sürücü şu an içine gireyim, bakın boş, içinde bir şey yok. Ben şimdi buradan yerleştir dediğim zaman bu kalıba E sürücüsü değil mi bu? Bakalım şimdi E sürücüsü. Bakın E sürücüsü. E sürücüsüne dosya bir kalıp yerleştirmek istiyorsam, yani elimde bulunan bir I S O dosyasını bu bilgisayara takılı bir C D ROM'un içindeymiş gibi göstermek istiyorsam yerleştir diyorum. E, kalıbı yerleştirdim, çift tıkladım bakın. Bunu şimdi şuradaki sanal sürücünün içine yerleştirdi. Bakın gördünüz mü? Normal bunu kapatıyorum artık, bunda işim yok. Bunda işim yok. Bunu da kapatıyorum. Şimdi poweriso kapalı. Gördüğünüz gibi burada sanal sürücünün içinde bu yerleştirilmiş olarak duruyor. Bunu çıkarmak istediğim zaman bakın şuradan sağ tuşla tıklayıp e, burada poweriso, bakın poweriso kalıbı çıkar demem yeterli. Bakın çıktı. Power I S O'nun oluşturduğu sanal sürücü bu kadar basit. Kullanımı bu kadar basit. Tekrar sağ tuşla tıkladım.
Tekrar sağ tuşa tıkladım. poweriso kalıba yerleştir diyorum. Masa üstüne koyduğum I S O dosyasını seçtiğim zaman gördüğünüz gibi bu I S O dosyası, bu I S O dosyası bu E sürücüsüne yerleştiriliyor. Yerleştirildikten sonra bir dosya gibi gör-, görebiliyorum. PowerISO'nun bu kadar güzel bir kolaylığı var. Ayrıca poweriso programında bir D V D'nin kalıbını da alabilirsiniz. Elinizde bulunan bir D V D'nin ya da C D ROM'un kalıbını alıp bir kenara yedekleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, bir işletim sistemi C D'si olur, D V D'si olur, düğün D V D'si olur, ne bileyim, e, oyun D V D'si olur. Bu D V D'yi, D V D'yi araçlar bölümünde bakın burada disket kalıp dos-, e, dosyası oluştur diye seçtiğiniz zaman buradan sürücünüzü seçip alttan buradan sürücünüzü seçip alttan hedef dosya, örnek veriyorum S yeni diyorum, yeni ne dosyası oluşturmak istiyorum? İ M A dosyası. Kaydet dediğim zaman bu şekilde oluşturabiliyorum. Ayrıca seçenekler içinde disket kalıbını dosyaya yaz şeklinde buradan kaynak üst taraftan kaynak dosyayı, alt taraftan da yazacağım C D ROM'u seçersem yazmak bu kadar kolay. Yani menülerini kol, kol, bakın bir de burada C D D V D ROM kalıbı oluştur var. Buradan bakın direkt buradan hangi kalıbı oluşturmak istiyorsanız hedef dosyaya da örnek veriyorum. Buradan yeni dedim ya da şöyle diyeyim. Yeni diyeyim. Bakın kaydettim. Oluşacak dosyanın ismi yeni I S O. Buradan da kalıbını almak istediğim, yani sıkıştırmak istediğim kalıbı, e, C D ROM'u seçip sıkıştır diye, e, basarsam bu şekilde bunu sıkıştıracaktır. I S O dosyası olarak bunu oluşturacak. Yani diyelim ki elinizde bir oyun C D'si var ya da diyelim şöyle bir Call of Duty D V D'niz var. Call of Duty D V D'niz. Bu D V D'nin bir kalıbını bilgisayarda saklamak istiyorsunuz. İleride, ileride tekrar, tekrar bu D V D'ye kopyalayıp kullanmak istiyorsunuz. Ya da çok sevdiğiniz bir düğün videosu D V D'niz var. E, bu videoyu, e, kaybetmek istemiyorsunuz. Ve bir yerde yedeğe olunsun istiyorsunuz. I S O olarak bulunmasını istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Araçlara geliyorsunuz. Bu D V D, tabii bu D V D'yi önce bilgisayarınıza takıyorsunuz. Taktıktan sonra copy D V şey copy şurada C D D V D ROM kalıp dosyası oluştur deyip bunu direkt oluşturabiliyorsunuz. Diğer ayarlarda bu şekilde benzer ayarlar. Genellikle bakın U S B dosyası bile oluşturabiliyorsunuz. Mesela bir tane Creative U S B oluşturmak, yani başlatılabilir bir dosya oluşturmak istiyorsanız buradan bunu yapabiliyorsunuz. Nasıl istiyorsanız o şekilde buradan bunları yapmanız çok kolay. Tabi bu demo versiyonu olduğu için bunda şey yapmıyor. Buradan imaj dosyasını seçiyorsunuz. WinImage dosyasını. Buradan da neye yazdırmak istiyorsunuz seçip bu işi yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi e, poweriso ile ilgili anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.